İyi günler arkadaşlar. Bugün ortanca nasıl çoğaltılır onu size göstermek istiyorum. Ben bu ortancaları bahar mevsiminde sadece kök olarak almıştım. Daha önce size bahsetmiştim arkadaşlar. Bu kökler sürgün verdi. Şimdi bu sürgünlerden çelik alıp çoğaltacağız. Önce uygun çeliklere bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok ince olmaması gerekiyor. Çok da kalın, odunlaşmış olmaması gerekiyor. Taze sürgün olacak arkadaşlar. En az 2-3 boğum olması gerekiyor. Şu şekilde. Şöyle bakın. Şimdi ben bu çeliği buradan alıyorum. Şöyle. Bakın buradan aldım. Bu aldığım çeliği arkadaşlar alt yapraklarını kopartıyorum. Yaprağı ne kadar çok olursa o yaprakları beslemek için enerjisini harcayacaktır çelik. Mümkün olduğu kadar yapraklarını azaltıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şu büyük yaprakları da bu şekilde kesiyorum. En alt boğumun 1,5-2 santim altından kestim arkadaşlar. Şimdi birinci çeliğimi aldım. Bakın. Şimdi diğer çeliğimi alacağım. Şuradan bakıyorum. En uygun çelik. Şu tepe sürgününü almak istiyorum arkadaşlar. Şuradan tepe çeliği alıyorum. Bakın. Bu şekilde. Yine fazla olan yaprakları temizliyorum. En alt boğumun 2 santim altından kestim arkadaşlar. Fazla yapraklarını da alıyorum. Şunu kopartayım.
Evet, ikinci çeliğimi de aldım. Gördüğünüz gibi. Bu ortancaların ne renk açtığını bilmiyorum ben arkadaşlar. Bakalım, sürpriz olacak bana da ama çoğaltmak istiyorum. Bu şekilde. Şimdi bir çelik daha alacağım. Buradan. Şöyle bakıyorum. Şuradan uygun olan bir çelik var. Şöyle dibinden kırıyorum arkadaşlar. Bakın böyle bu şekilde dal olarak dikmiştim. Şimdi dibinden aldım. Bakın. Bunun da fazla yapraklarını temizliyorum. Şurayı da şöyle keselim. Şimdi bu çeliklerimi 4-5 saat suda bekleteceğim arkadaşlar. Musluk suyu koyabilirsiniz. Bunları suya koyacağım. 4-5 saat suda bekleteceğim. Daha sonra köklendirme hormonuyla dikip üzerine poşet geçireceğim. Şimdi çeliklerimi bardaktaki suya koyuyorum arkadaşlar. Çeliklerin iyice suya doyması lazım. Ondan sonra toprağa dikeceğiz. Evet, bu şekilde suda 4-5 saat bekleteceğim. Daha sonra da toprağa dikeceğim. Evet arkadaşlar, bir gün önce kestiğim ortancalarım suya iyice doydu. 4-5 saat bekletmek yeterli. Ama ben bir gece beklettim arkadaşlar. Şimdi bu ortancalarımı dikeceğim. Ortancalarımı dikeceğim toprağı ıslattım. Nemli bir toprak arkadaşlar. Burada köklendirme tozum var. Bu köklendirme tozu zirai ürünler satan yerlerde bulunuyor arkadaşlar. Köklendirme tozuyla dikebilirsiniz. Köklendirme tozu yoksa direkt o şekilde de dikebilirsiniz. Hani diktiğiniz zaman %100 tutma olasılığı yüksek olsun diye ben köklendirme tozuyla dikmek istiyorum. Daha önce köklendirme tozu kullanmadan da diktiğim oldu. %80 tutuyor zaten arkadaşlar. Bu ortancaları arkadaşlar sonbaharda Ekim, Kasım ayında dikebilirsiniz. Daha sonra Aralık'tan sonra Ocak, Şubat, Mart, Mart'a kadar dikebilirsiniz arkadaşlar.
Aralık ayı zaten bitti. Ben Aralık sonunda dikiyorum. Bunlar birkaç ay sonra köklenip uyanmaya başlayacak. Bahar geldiğinde de gelişmeye başlayacak arkadaşlar. Şimdi ortanca dallarımı köklendirme tozunun içine batırıyorum bu şekilde. Şöyle iyice her tarafına yediriyorum. Şuraya bırakayım. Çubukla toprağımda delik açtım. Şimdi oraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Ve dibini sıkıştırıyorum. Hava almaması lazım. Dibini şöyle ezmeden sıkıştırıyorum arkadaşlar. Diğer deliklerimi de açayım. Bunları da yine köklendirme hormonuna buluyorum. Dibini sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bunun da yine. Bitkiler şu anda uyku halinde olduğu için çelikten köklendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Şubat'tan sonra Mart, Nisan'da bitkiler uyanmaya başlar. Köklenir, büyümeleri hızlanır. Bitkileri uykudayken çelikleme yapmak gerekir. Bu şekilde sıkıştırıyorum bunu da. Toprağımı daha önceden ıslatmıştım. Toprak nemli. O yüzden tekrar sulamayacağım. Şu çubuğumu da alıyorum burada. Şimdi üzerine şeffaf bir poşet geçirip balkona koyacağım arkadaşlar. Ortanca sıcak ortamı sevmez. Serin yerde daha güzel gelişir. Eğer karasal iklim olan yerde, İç Anadolu bölgesi gibi soğuk yerlerde yaşıyorsanız ortanca köklendirmek için Mart ayını bekleyin. Ben Adana'da havalar sıcak olduğu için bu mevsimde köklendirme yapıyorum.
Şimdi poşet geçireceğim arkadaşlar. Bu şekilde sera ortamı köklenmesini sağlayacak. Haftada bir kere kontrol edip hem havalandıracağım hem de dibi kuruduysa su vereceğim arkadaşlar. Ortanca çiçeği arkadaşlar ılıman iklim bitkisidir. Soğuk bölgelerde ortanca yetiştirmek zordur. Kolay kolay açmaz, kolay kolay gelişim göstermez soğuk bölgelerde. Tropikal iklim bitkisi olduğu için ortanca ılıman iklimi olan yerlerde çok güzel yetişiyor. Sahil kenarları, özellikle Ege, Akdeniz, Karadeniz bölgesinde sahil kesiminde yetişen ortancalar gayet güzel gelişir. Ortanca çiçeği gölge ortamları sever arkadaşlar. Yarı gölge ortamlarda çok güzel gelişir. Eğer ılıman iklimde yaşıyorsanız, sahil bölgesinde yaşıyorsanız, bahçenize ortanca dikmek istiyorsanız çok güneş alan yere ortanca dikmeyin. Özellikle duvar diplerini tercih edin. Kuzey tarafı tercih edin. Çünkü ortanca çok fazla güneşi sevmez. Çok fazla güneş aldığı zaman gelişimi durur arkadaşlar. Yarı gölge ortamı ve suyu çok sever. Bol bol su verilmesi lazım. Yarı gölge ortamda çok güzel gelişim gösterir. Duvar dipleri ortancaların en çok sevdiği yerlerdir. Ben şimdi ortancamı balkona alacağım. Olduğu için burada donma riski olmadığı için balkonda kolayca gelişecektir arkadaşlar. Eğer soğuk bir yerde yaşıyorsanız, ortanca dikmek istiyorsanız kapalı balkonlarda yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ama soğuk yerlerde ortanca dikmek için Şubat ayının bitmesini bekleyin. Mart ayında ortancayı dikip yine kapalı balkonlarda büyütebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. İyi günler diliyorum.